İyi geceler kıymetli arkadaşlarım. Tarih 22 Temmuz 2024 Pazartesi, saatlerimiz şu an 2 yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. Aksa.is, haftalık tahmini, 109,60 TL Tarz.is, haftalık tahmini, 130 TL 30 kuruş Osman.is, haftalık tahmini, 154,61 TL TURSG.is, haftalık tahmini, 43,37 Tilaraz.is, haftalık tahmini, 54,31 Tpro.is, haftalık tahmini, 18 TL 40 kuruş YKBNK.is, haftalık tahmini, 21,69 TL LGM.is, haftalık tahmini, 1,66 TL HTTBT.is, haftalık tahmini, 48 TL 28 kuruş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.